Gamze Taşkın podyumda.
Dünyalarım dursa, iki cihan bir olsa, sana dönen yollarım yok. Ben de nasıl bittiysen, bu nasıl bir sonsa, kalmamış hiç hislerim yok. Dünyalarım dursa, iki cihan bir olsa, sana dönen yollarım yok. Ben de nasıl bittiysen, bu nasıl bir sonsa, kalmamış hiç hislerim yok.
Hoş geldin. Niye çıkardın kafandakini?
Hoş bulduk. Neyi? Acıttı kulaklarımı.
Tak şimdi artık yani. Onunla geldin, onunla göster. Nereye gidiyorsun?
Normal şartlarda yaşım, yani biliyorsunuz geriye gidemiyoruz.
Evet.
Ben buranın inisiyatifini kullanarak geriye gittim.
Hı.
18, 17 yaşında falanım.
Hı hı.
Babam beni Paris'e oyun parkına götürüyor.
Peki, gel bakalım. Duygu.
Ben konseptini tam olarak duyamadım ama çok da bir şey değiştireceğini düşünmüyorum zaten yorumlarım üzerinde.
Ama yaşı daha küçükmüş.
Anlıyorum ama ben hiç beğenemedim.
Yani burada her zaman şık, güzel, klas olmak zorunda olduğumuzu düşünmüyorum.
Yani sen öyle düşünmeyebilirsin ama biz öyle düşünmemiz
Düşünsen iyi olur.
Ya bunu sen söyleme bari Bahar.
gereken bir platformdayız ya.
Şekilden şekile giren bir insansın.
O yüzden belki de bunun biraz önemi olabilir burada.
Bu şekilden şekile girmek değil, bu eğlenmek.
Duygu yorum yapıyor.
Ney mesela?
Evet.
Duygu yorum yapıyor.
Ben yorum yapıyorum. Sen böyle düşünebilirsin ama böyle şeyler düşüneceğimiz bir platformda değiliz ve finale bu kadar az kalmışken bence bu kadar da hadi bugün de minicik bir kız olayım da çıkayım, tarz olmasam da olur gibi bir lüksümüzün olduğunu düşünmüyorum. Sen düşünmüşsün, evet çok tatlı gözüküyorsun ama ben stil göremiyorum. Beğenemedim, beğenmedim.
Pardon, ikon.
Simay.
Yani 17 yaşımıza geri gidiyor muyuz, gidebiliyor muyuz konseptlerde bilmiyorum ama ben
Niye canım, anne oluyorsunuz, niye gidemeyesiniz?
ya gittik diyelim, 17 yaşındaki bir insan bunu giyer mi bilmiyorum.
Ya burada herkes şekilden şekile giriyor. Niye gidemeyelim canım ya?
Sağ uyumaya gidiyorum falan <laughs> deseydin olabilirdi. Çünkü aynısının çok benzeri bende var ve genelde uyumaya giderken uyumadan önce giyiyorum falan.
Olabilir. Ben burada bu konseptle giymeyi tercih ettim.
Bak sen her zaman stil şık olmayız herhalde diye düşünüyorum diye bir şey söyledin ama bence burada hep öyle olmak zorundayız gibime geldi bana yani 5-6 aydan beri.
Yo, bence burada nasıl kombin yapılır ya da ney neyle nasıl kombin yapılır onu gösteriyoruz. Burada insanlar sürekli dışarıdaki insanlar şık giyinmiyorlar bence. Ve farklı şeyleri de nasıl
Tabii ki de sana katılıyorum.
Ama asgari düzeyde cümle kuracak olursak herkesin yaptığından zaten farklı olduğunuz için buralarda bu koltuklarda oturuyorsunuz ya.
kombinleyebileceğimizi görmeleri gerekiyor.
Onu söylemek istiyor.
Mesela yine oyun parkına gidebilirdin, yine o yaşta olabilirdin ama her yerde o logolardan değil de bir yerde patlatırdın, o zaman beğenebilirdim. Ama çok fazla fare şeyleri var, o yüzden pek fazla beğenmedim. Ya da çantam belki siyah olabilirdi. Yani oyun parkına gidilir ama altındaki şeyle o roller coaster'lara binilir mi bilmiyorum.
Şortum var altımda.
Yani bilmiyorum. Bence sen gitseydin 17 yaşında böyle gider miydin diye sana sorayım. Sen gitmezdin <laughs> bence 17 yaşında, değil mi? Ya bilmiyorum. Konsept yapmışsın, değişik bir şey yapmışsın. İnşallah beğenirler, ne diyeyim.
Hazır mısın? <laughs> Geçebilirsin.
Hoş geldin Gamze.
Hoş bulduk.
Ne gibisin biliyor musun? 0-12 yaş grubuna doğum günü, yani yaş grubunda doğum günü organizasyon şirketinde çalışan birisi gibi.
Dehşet kötü. <laughs> Ya.
Bu ne? Neden yaptın bunu kendine?
Bugün konseptimiz free. Ben de böyle gelmek istedim.
Ama bu çok free hayatım, böyle uyu yani. Üstündekini giyip uyurum ben.
Bahar, çok sinirliyim. Kes. Gülme. Çok sinirliyim şu an.
Böyle davranma ama.
Hayır, saçma sapan bilerek gülüyor şu an. Gülme şu an, gerçekten çok sinirliyim.
Ama o herkes oraya geldiğinde gülüyor.
Hayır, gülmesini istemiyorum şu an.
Tamam, sen de gülme Bahar'cığım.
Gülmeyeceğim.
Ben beğenmedim yani, bu olmamalı. Yapman gereken şey Gamzeciğim. Çünkü burada elemeye doğru gidiyoruz biliyorsun ki ve en iyi hallerinizle burada olmanız gerekiyor.
Yani şimdi bu benim ikinci haftam, hani hep şık gelmeyeyim dedim aslına bakarsanız, bir şey denemek istedim ama o zaman bundan sonra hep diğer kıyafetlerimi giyerim.
Hep şık gelmen gerekiyor. Bundan sonra çok dikkat et.
Yani daha şık kombinler yaparım.
Üzerine love me yerine hate me falan <laughs> yazsa daha güzel olurdu bence. Yani o derece. Tarz değilsin.
Teşekkürler.
Hoş geldin Gamze.
Hoş bulduk.
Bir daha böyle giyinme ne olur.
<laughs> Tamam.
Ne olur, gözüm kanadı.
Bir daha hayatta gelmeyeyim.
Gözüm kanadı. Tarz değilsin.
Gene mi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gamze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üzerindeki şu anda bu hafta artık yeri yok. Tamam Gamzeciğim.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra daha şık ve daha uygun gelirsin. Ders değil.
Ve o ceketini çıkartıp bana veriyormuşsun.
<laughs> Tamam. Şöyle de giyebiliyorsunuz.
Aynen. O şartla alıyorum. Parasını vereceğim.
Tamam.
Başka türlü almam.
<chuckles>
Neslihan, keşke üzerinde böyle bir ceket giyseydin.